Sevgili arkadaşlar, bugün güzel bir sınıftayız. Al canım şunu tut. Başladık çekmeye. Evet, bu güzel kızlarım, efendime söyleyeyim. Kendileri tamam artık tahtaya çekiyoruz. Bu tarafa dönebilirsin. Beni çekiyor. Sevgili arkadaşlar, yani amacım sizi dünyaca meşhur birer <laughs> ileride efendime söyleyeyim. Şimdi sevgili arkadaşlar, güzel bir basınç sorusu olduğu için şöyle bir kısa video çekelim dedik. Hemen başlayalım. Kesik koni biçiminde olan kapalı kap içerisinde, evet hoş geldin, su ve hava şekildeki gibi dengededir. Buna göre kap ters çevrilirse yargılarından hangileri doğru olur? Şimdi güzel kardeşim, önce havanın basıncına bakalım. Sevgili arkadaşlar bakın, kabın bir hacmi var mı? Bu kabın hacmi, buyur kardeşim, suyun hacmi artı ve hava.
Alem
Şimdi arkadaşlar hava dedi yani gaz, gazın basıncı, evet yeni yeni kardeşlerimiz geliyor, buyurun buyurun. Üç kere girip çıktın ha.
Hocam çağırdım diğer sınıfta.
O da olmak istiyor hocam.
Evet, şöyle arkadaşı bir çek. Heh. Hoş geldin.
Benim yakışıklı çek abi.
Heh. Tamam.
Ben hocam oturuyor.
Evet. Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar kabın hacmi sabit, suyun hacmi de sabit. Su ters çevirmekle hacmi değişmez. Sıvılar pratikte sıkıştırılamaz. O halde arkadaşlar bu sabitse bu sabitse havanın hacmi de sabittir. Hava ya da gaz. Arkadaşlar havanın ya da gazın aynı şey zaten. Ama tabii ki her gaz hava değildir, o ayrı bir mevzu. Ama hava bir gazdır. Basıncının değişmesi için ya hacmi ya da sıcaklığı değişmeli değil mi? Aynı mol sayısında. E bunlarda da bir değişim olmadığı için arkadaşlar kaptaki havanın basıncı azalır. Yanlış. Şimdi bunu ters çevirdiğimizde sevgili kardeşim şöyle geniş kısmı üste geliyor, dar kısmı alta geliyor. Bundan dolayı sıvının yüksekliği artacak. Şurada da gazımızı mavi ile belirlemiş olalım. Kap tabanına etki edilen su basınç kuvveti artar. Şimdi ona bakacağım. Kabın yere uyguladığı basınç kuvveti değişmez. Bu hemen doğrudur değil mi? Niye? Çünkü kap dediğimiz katı, katının yere uyguladığı basınç kuvveti bu katının ağırlığına eşittir. Ters çevirdiğimizde ağırlık değişti mi? O zaman arkadaşlar değişmez, doğru. Şimdi sıvı basınç kuvvetine bakalım. Şu anda sıvı basınç kuvveti arkadaşlar totalde sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığından daha büyük. Bakın Şu tabandan çizdiğim kesikli silindire eşit. Burada ise arkadaşlar görüldüğü gibi şu kesikli silindir. Yani sıvının bir kısmı yan yüzeylere etki ediyor. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki sıvı basınç kuvveti ise sıvının ağırlığından küçüktür. O halde sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığından büyükken sıvının ağırlığından şu anda küçük oldu. O halde artar diyor. Hayır, azalır. Cevabımız yalnız üç Ceyhan. Çok önemli bir soru arkadaşlar. Özellikle şu arkadaşlar kabın tabanına etki eden su veya sıvı basınç kuvveti çok önemli. Bakın bir daha söylüyorum. Düzgün prizmada arkadaşlar kesit alanı ne olursa olsun önemli değil. Buradaki sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığına eşit. Eğer kap arkadaşlar daralmışsa şurada, yani bunun yüksekliğinin çok ya da az olmasının hiçbir önemi yok. Mesela bunun kesit alanı o S olsun, bununki on S olsun. Büyüdü. Basınç azalmış olabilir ama sıvı basınç kuvveti şu tabandan çizdiğim siyah silindirin hacmindeki sıvıya eşit. Yani F büyüktür G sıvı. İşte arkadaşlar şöyle efendime söyleyeyim genişlediği zaman da isterse burası da yüz S olsun. Ya da S bölü yüz olsun. Hiçbir önemi yok sevgili arkadaşlar. Yüksekliği de şöyle olmuş, böyle olmuş, böyle olmuş. Önemli olan bunun içindeki sıvının ağırlığı G mi? G. Buradaki basınç kuvveti de sıvının ağırlığından küçüktür. Yani bu sıvı basınç kuvveti kabın şekline bağlıdır. Düzgün prizma ise sıvının ağırlığına eşit. Daralmışsa sıvının ağırlığından büyük, genişlemişse sıvının ağırlığından küçüktür. Evet sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sınıfımız nasıl, anladın mı kardeşim? Teşekkür ederim. Anlamayan var mı?
Yok hocam, mükemmel anladım.
Evet, mükemmel diyor kardeşim.
Like atmayı unutmayın ya.
Kapatabilirsiniz.